Herkese merhaba arkadaşlar, Eser'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çökelek tarifiyle geldim. Bazı yörelerde sürkle ifade ediliyor. Çökeleğin yapımını, yapım aşamalarını, içerisine koyulan baharatları hepsini sizlere detaylı olarak anlatmaya çalışacağım. Videomu sonuna kadar izlemenizi rica ederek hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Ben bu tarif için 1 kilo çökelek kullandım. Gördüğünüz gibi çökeleğin öncelikle topaklaşmış olan kısımlarını ufalıyorum. Hiç büyük parça kalmayacak şekilde bütün çökeleği elimle ufalayacağım ve daha sonra baharatlama aşamasına geçeceğim. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlar kanalıma abone olurlarsa sevinirim. Videomu sonuna kadar izleyerek bana desteklerinizi arttırabilirsiniz. Çökeleği iyice ufaladıktan sonra içerisine baharatlarını eklemeye başlıyorum. 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı toz biber ilave ediyorum. Ardından 1 tatlı kaşığı biber salçası ve 1 yemek kaşığı kekik ilave ediyorum. Çökeleğim tuzlu olduğu için sadece 1 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Siz tuzunu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Salçada da tuz miktarı olduğu için tuzunu kontrollü bir şekilde ekleyin. Tüm baharatlarımı ekledikten sonra çökeleği yoğurma aşamasına geçtim. İçerisinde hiç beyaz kalmayacak şekilde iyice yoğuruyoruz. Toplamda bir 5-10 dakika yoğurdum. Kekiği az gördüğüm için 1 yemek kaşığı daha kekik ilave ettim. Toplamda 2 yemek kaşığı kekik ilave etmiş oluyorum. Çökeleği hamur kıvamına gelene kadar yoğuralım ki şekil vermemiz daha kolay olsun. Gördüğünüz gibi yoğurdukça kıvamı yerine geliyor. Şöyle hamur yoğurur gibi bastırıyorum ki içerisindeki beyaz çökelekler de iyice birbirine karışsın. Artık çökeleğimizin kıvamı olmak üzere. Bu arada farklı yörelere ait baharatlar değişiyor. O yüzden damak tadınıza uygun olan baharatları ilave edebilirsiniz. Çökeleğimiz hazır. Gördüğünüz gibi rengi, kıvamı gayet güzel oldu.
Şöyle bir parçasını alıyorum. Gördüğünüz gibi rahatça şekil verebiliyorum. O yüzden yoğurma işlemimiz çok önemli. 1 kilo çökeleği ben toplamda 8 adet parçaya ayıracağım. Parçalarımız büyük olsa da güneşte küçülecektir. O yüzden parçaları çok fazla küçültmeyin. Öncelikle çökeleği 8 parçaya ayırıyorum ve daha sonra şekil verme aşamasına geçiyorum. Avucumun arasında gördüğünüz gibi istediğim şekli veriyorum. Çökeleklere şekil verdikten sonra tepsinin üzerine yerleştiriyorum. Ve altına da peçete serdim ki daha rahat kuruyabilsin. Çökelekler bitene kadar aynı şekli vermeye devam ediyorum. Çökeleği kahvaltılarınız dışında börek ve salatalarda da tüketebilirsiniz. İki türlü de çok lezzetli oluyor. Videomun açıklama bölümünde kullanmış olduğum malzemelerin ölçülerini yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Çökeleklerimiz artık kurumaya hazır. Hepsini tepsinin içerisine yerleştirdim. Gördüğünüz gibi güneşte bekletmeden önce bile çok lezzetli görünüyorlar. Tepsinin üzerine tozlanmaması için temiz bir tülbent örtüyorum ve güneşte 2 gün bekleteceğim. 2 gün bekletmiş olduğum çökeleklerim artık sunuma hazır. Gördüğünüz gibi hepsi de kurudu ve çok güzel bir şekilde piştiler. Birinci günün sonunda alt taraflarını da güneş görecek şekilde yatırmıştım. Altı üstü eşit şekilde pişti. Gördüğünüz gibi her tarafı kurudu. Çökelekleri dolapta muhafaza edip daha da pişmeleri için streç filme sarıyorum. Siz isterseniz küçük buzdolabı poşetlerine de tek tek paketleyip buzlukta muhafaza edebilirsiniz. Yiyeceğiniz çökeleği çıkarıp eridikten sonra sunum yapabilirsiniz. Tadında hiçbir değişiklik olmuyor. Eğer siz iyice pişmiş ve küflenmiş çökelek sevmiyorsanız bu şekilde direkt dondurucuya atarak aynı tadını muhafaza edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çökeleklerin hepsini streç filme sardım ve bir adetini de sizler için tabakta sunum şeklinde göstermek istiyorum. Öncelikle çökeleği doğruyorum.
Ve üzerine acı pul biber gezdiriyorum. Damak tadınıza göre tatlı pul biber de kullanabilirsiniz. Ve çökeleğin olmazsa olmazı bolca zeytinyağıdır. Bolca zeytinyağı gezdirdikten sonra artık çökeleğimiz yenmeye hazır. Gördüğünüz gibi şahane bir antibiyotik deposu oldu. Eğer çökeleğinizi küflendirirseniz daha fazla antibiyotik vitamin miktarını arttırabilirsiniz. Ben daha fazla pişmesini sağlamak için dolapta muhafaza edeceğim. Onun için hepsini küçük bir bidonumun içerisine yerleştiriyorum ve kapağını kapatıyorum. İsterseniz 2 gün sonra bu şekilde sunum yaptığım gibi yiyebilirsiniz. İsterseniz de geri kalanını küçük bir kabın içerisinde dolapta muhafaza edebilirsiniz. Umarım beğendiğiniz bir lezzet olmuştur. Bugünlük de bir tarifimin sonuna geldim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Videomu görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bildirim zilini aktifleştirerek paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Farklı ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.